Gidiyoruz Armağan.
Ben hiçbir yere gelmiyorum anne.
Armağan duymuyor musun? Beni bitirmeye çalışıyor, beni yok etmeye çalışıyor. Buna rağmen mi? Ha? Gerçekten mi?
Evet. Gerçekten.
Burada, burada sen kim olarak kalıyorsun ha? Kimin yanında kalıyorsun?
Abim. Öz abimin evinde kalmayacağım da kimin evinde kalacağım anne? Bu sırrı sonsuza kadar saklayabileceğini mi sanıyordun anne?
Çok saçma.
Hala gizlemeye çalışıyorsun. Gerçeği öğrendim artık. Babamın tek çocuğu olmadığımı, pehlivan soyadını taşıyan iki kardeşim daha olduğunu biliyorum.
Bir dakika. Armağan, sen her şeyi yanlış anlamışsın. Benim soyadım Pehlivan değil. Babanla da hiçbir kan bağım yok. Çok şükür.
Nasıl? Ben eminim bundan. Anne bir şey desene.
Hayır, hayır. Hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Ben sana hakikati anlatayım. Senin babanla benim babam arasında bir husumet vardı.
Ne husumet?
Kan davası gibi bir şey. Kozlarını paylaşamamışlar. Çünkü şartları eşit değilmiş.
Neyi paylaşamamışlar ya? Neyin düşmanlığı?
Bilmiyorum. Neyi paylaşamadılarsa paylaşamadılar. Ama bu husumet ikisini de canından etti. Canlarından olmalarına rağmen de hiçbir şey bitmedi. Çünkü annem bize düşmanlığına devam etti. Çocukluğumuza yazık etti.
Yani biz kardeş değil miyiz?
Bak sen benden yardım istedin. Ben de sana abilik yaptım. Hepsi bu. Ama burada kalmak istersen seni hiçbir kuvvet buradan çıkaramaz. Burada kalmak istemiyorsan da sen bilirsin. Buna bir şey diyemem.
Onun kendi evi var. Düşmanın evinde kalacak değil herhalde. Hadi Armağan.
Ben hiçbir yere gelmiyorum anne.
Armağan, burada kalmana müsaade etme.
Ben senden müsaade istemiyorum. Kararımı söylüyorum. Gelmeyeceğim.
Düşmanın evinde mi kalacaksın? Babanın düşmanının.
Babamın düşmanı. Benim değil.
Belki de artık aranızdaki bu düşmanlığı bitirmenin vakti gelmiştir ha anne?
Saçma.
Aranızda her ne geçtiyse şimdi helalleşin. Bu düşmanlığı da artık bitirin. Bunu yaparsan eğer seninle eve gelirim.
Bize yaptıkları için, çaldığı çocukluğumuz için helallik isterse, özür dilerse belki bu düşmanlığı bitirebilirim. Biraz da olsa pişman oldun mu bize yaptıklarına? Hı? Söyle hadi. Hakkını helal et de. Gençtim, cahildim, yaptım de. Bilemedim de. Yalan da olsa söyle. İnanacağım çünkü. Hadi.
Öyle yaşanması gerekiyordu. Öyle yaşandı. Bir daha benim oğluma dokunursan, yaklaşırsan çocukluk günlerini mumla aratırım sana. Armağan, gidiyoruz. Bu canavarın evinde kalamaz.
Bu odada tek bir canavar var, o da sensin anne.
Armağan.
Bir düşmanlık yüzünden iki çocuğun hayatını çalacak. Kinini devam ettirip adamın işine taş koyacak. Deva'nın hayatına kastedecek kadar canavarsın sen.
Şimdi gidiyorum. Ama seni almak için geri geleceğim. Seni burada bırakmayacağım.
Efendim, iyi misiniz?
Beni eve götür.
Gelme. Ya gelme.
Duydum hanımım ama Mert geldi.
Ne Mert'i ya?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşuyorsun senin burada ne işin var? Telefon diye bir şey var arasana.
Yok belli ki bekleyemiyor telefonu belli ki. Çok acil de geldim. Sen beni neyin içine soktun ya?
Ne sokmuşum senin içine? Ne ne? Öf.
Bana bunu nasıl yaparsın ya? Kafayı yiyeceğim ben ya. Beni oğlunun önüne yem diye mi attın sen?
O benim oğlum falan değil. Hayattaki en büyük düşmanım.
Ha, şahsi meselen için beni kurban ettin yani.
Seni kurban falan etmedim. Sen kendin kurban oldun. Onun ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu biliyordun zaten.
Anlaşmamız bu değildi. Eğer bana gerçeği söylemiş olsaydın ben kabul etmezdim.
Ama ettin. Değil mi? Ha? Ettin. Sen nasıl öğrendin onu söyle.
Ee, sevgili hanımefendiciğim, ben kızınızla evliyim ya. Sevgili kayınvalideciğim. Nereden öğreneceğim? Gülendam söyledi. Nereden öğreneceğim?
Evet, onlar benim çocuklarım değil. Onları ben silip attım.
Sen nasıl bir insansın ya? Geç, sen nasıl bir annesin ya? Ve buna rağmen kızın sana hiç benzemiyor biliyor musun?
Hı.
Onda açtığın o kadar yaraya rağmen hala gülmeye çalışıyor kadın. O kadın kaç yaşına gelmiş. Annem derken hala içi eziliyor onun biliyor musun? Her şeye rağmen bu kadar saf, bu kadar temiz kalabilmiş nadir insanlardan bir tanesi senin kızın.
Bu kadar sıkıntımın arasında ben senin Gülendam Metiyesi düzmeni mi dinleyeceğim? Sen o küçücük aklınla bana hayat dersi mi veriyorsun?
Zafer Hanım bunu Armağan biliyor mu?
Armağan'a hiçbir şey söylemeyeceksin.
O işte size bağlı.
Ne istiyorsun?
Bana bir çıkış yolu bulmanızı istiyorum. Deva Gülcemal'e üç gün süre verdi. Ve senin o oğlun var ya, o üç gün içinde Deva'nın suçsuz olduğunu kanıtlayacak.
Nasıl yapacakmış?
Bir, yap, bir yapıyor ya bir şekilde, bilmiyorum ne istiyorsa yapıyor ya bir şekilde. Ya Deva gidip Gülcemal'e beni söylerse?
Yok canım söylemez. Bunca zamandır söylememiş, şimdi mi söyleyecek? Belli ki sana karşı duyguları var hala.
Yine de benden şüphelenecekler. Tek yabancı benim o evde. Zafer Hanım, beni o ipin ucuna sen koydun. Bana bir çıkış yolu vermek zorundasın, anlıyor musun beni?
Çıkış yolu senin elinde.
Gülendam.
Nasıl ya Gülendam?
E Gülendam'la karnındaki bebek senin o evde kalış biletin. Sen Gülendam'ı el üstünde tutacaksın. Gülcemal'in gözüne gireceksin. Gözüne batmayacaksın. Ya o aileden biri olacaksın, yabancı değil.
Vallahi rahatladım şimdi biliyor musun? Mükemmel bir fikir bu benim. Nasıl gelmedi aklıma ya? Öyle normal bir insanmış gibi Gülcemal değil mi? Ya senin oğlun psikopat. O gözünü var ya böyle söker yerinden çıkarır da sokmaz beni oraya. Nasıl gireceğim gözüne?
İşte onu en zayıf yerinden vuracaksın. Gülendam'dan. Gülendam'ın bir gözyaşına dünyayı yakar o. Anladın mı? Sen Gülendam'a yanaş. Onu el üstünde tut. Aileden biri ol. Gülcemal'i en iyi ben tanıyorum. Sen merak etme. Sen çıksana buradan ya.
Al bunu da.
Sen bu yaprakları nereden buldun Allah aşkına koca koca böyle?
Pazardan aldım her zamanki gibi.
Ay inşallah pişer yani.
Pişer pişer senin elindeydi.
Oğluma afiyet olsun. Oh, canım benim.
İşte burada. Tabii ya. Tahmin edip haber verdi. Onlar da sildiler. Kayıt yok. Deva eve giriyor. Sonra kayıt kesiliyor.
Nasıl kesin? Yo, ben gördüm. Deva salona kadar giriyordu.
Silmişler demek ki.
Onlar hiçbir şey silmez.
Bulabilir misin peki?
Tamam. Bulmaya çalışacağım.
Tamam.
Annem yıllardır her anneler gününde bana sarma yapar.
Sarma.
Hı. Hem de zeytinyağlı.
Güzel yapıyorum bari.
Efsane yapar. Öyle oturur bir tencere yersin.
Ben de çok severim sarmayı.
Armağan. Oğlum gelmiş.
Ya kim yırttı bunu? Tövbe bismillah.
Ne bileyim ben, dün gece olduğu yerde duruyordu öyle.
Armağan? Armağan nerede? Oğlum gelmiş. Ha?
Yo, Armağan gelmedi hanımım.
Gelmedi mi?
Hı. Ama...
Ne?
Biri bunu yırtmış.
Atiye Hanım, mutfaktaki sarmaları siz mi kaldırdınız?
Ocakta duruyordu. Hatta geceden yaptık soğusun diye.
Yok.
Sen benim evime sinsice ajan sokarsın ama ben senin evine kendim gelirim. Çünkü ben sana ayrıyken bile bir nefes kadar yakınım. Anneler günün kutlu olsun.
Allah kahretsin! Nasıl bu kadar rahatlıkla girebiliyor içeri?
Ben de anlamadım efendim. Kapıdaki korumalar bile hiçbir şey görmemiş.
Kov hepsini. Kov. Her tarafa kameralar döşe.
Emredersiniz.
Bak bak bak. Bak bak bir de nispet yapıyor. Madem öyle ben de bel altı vururum. Telefonum yukarıda kaldı, getiriver.
Getir. Yine kırdı ya.
Gülendam neredeler?
Anlamadım ki, acıktım ben. Başlasak mı?
Ben de acıktım, ekmek kemiriyorum sabahtan beri.
E hadi o zaman.
Günaydınlar. Kocasının güzeli kimdir ya?
Mert bu... Bu ne?
Sana aldık. İlk anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Gülendam, ben vazoya koyayım mı onları?
A- hayır hayır. Burada dursun biraz. Sonra ben odaya çıkınca koyarım odaya, olur mu?
Bir bana bak. Bir dakika, bir dakika. Bak bu ağlama konusuna ekstra dikkat etmemiz gerekiyor biliyorsun. Yoksa gözünden akan her yaş için benimkinden kan akacak. <laughs> Tamam mı?
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Armağan. Buyur gel. Ee, yok ben gelmeyeyim. Zaten karnım tok. Size afiyet olsun.
Efendim?
Yavrum.
Alo. Kimsiniz?
Ben annen. Yanındakilere benim kim olduğumu söylemezsen sevinirim.
Gülendam ne oluyor?
Dinliyorum.
Seni zor durumda bırakmak istemiyorum. Hemen söyleyip kapatacağım. Seni görmek istiyorum. Umarım beni kırmazsın kızım. Bugün anneler günü ya. Sana konum atacağım. Bir saat sonra. Umarım gelirsin.
Gelecek mi?
Gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.